Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. En son videoyu Fürstenberg'e. Fürsten, Fürstenstadt mıydı?
Fürstenberg ya.
Ne?
Fürstenberg.
İşte tam doğru söyledim, Fürstenberg. <laughs> Fürstenberg'e gideceğiz diye kapatmıştım en son videoyu ama planda küçük bir değişiklik yaptık ve Neustrelitz'e geldik. <laughs> Bir an unuttum nerede olduğumuzu. Ama bu yolun üzerinde, bu tren hattının üzerinde bir yerdeyiz şimdi. Şimdi dedik ki en azından burada bir yer daha varken oraya da bir gidelim. Buranın da ayrıca videosunu çekelim dedik. O yüzden planda küçük bir değişiklik yaptık. Buradan sonra yine Fürstenberg'e gideceğiz. Şimdi buraya gezeceğiz birlikte. Bakalım burası nasılmış? Burası, buradaki heykel de faşizme karşı bir heykel. Şöyle üzerinde de yazıyor. Tabii şimdi cumartesi öğleden sonra gelmenin buraya negatif etkisi olabilir. Çünkü burası genel olarak özellikle küçük yerler e, cumartesi öğleden sonra kapalı olabiliyor. Mesela bir cumartesi on ikiden sonra bizim orada kafelerin hepsi kapalı gibi. Bundan dolayı da hani burası böyle daha az hareketli gibi de gelmiş olabilir bize ama daha küçük olduğu kesin bir kere Neubrandenburg'dan. Ama yine de hani şehirde böyle bir güzel bir doku var. Uzun bir yol yürüyeceğiz şimdi. Orası da göle doğru çıkacak galiba. Ya dokusu çok güzel ama hani onun için e, hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel bir yere bu arada Kaufland yapmışlar. Şimdi orayı göstereceğim. Girişi böyle. Burada Kaufland da var. Ve cuma, cumartesi günü ona kadar açık her zamanki gibi. Bir yerin güzelliğini oradaki Kaufland'ın büyüklüğü belirler bence. <laughs> Bayağı güzel. Böyle kocaman bir yer. Her şeyi bir şeye benzetme serimizde şu anda buraya nereye benzettiğimi de buldum. Burası Malta. Gerçekten o kadar benziyor ki böyle şöyle uzun yolları, şuradaki <laughs> fiskiyesi, her şeyle, o meydanıyla birlikte gerçekten burası Malta. Çok benzettim ve böyle yazlık havası almak Almanya'nın herhangi bir yerinde inanılmaz hoşuma gitti.
Ama ben anladım sen neden dedin.
Yine biz geldikten sonra <laughs> arkamız sıra oldu. Şöyle bir dondurma aldık. Ben vanilyalı ve çilekli aldım. Şu an vanilyalıyı göremiyorsunuz. Altında kaldı.
Evet, Neustrelitz'in marinasına geldik. Göl zannediyordum ama böyle bir yer varmış. Arkamızda şu an gösteremiyorum ama bayağı güzel restoranlar var ve burası marina kıvamında. Böyle Mersin Marina'ya falan gittiyseniz ya da Çeşme Marina'ya, o tarz bir yer. Böyle önünde işte tekneler var. Arkasında da insanların yemek yediği yerler var. Ama şu evin güzelliği o kadar güzelmiş ki bayıldım buraya. Biraz önce gösterdiğim marinanın tam çıkışı şurası. Şuradan tekneler buradan çıkıyor ve böyle açılabiliyor. Evet, burası da Neustrelitz'in haritası. Söyleyemedim. Şimdi Mert Bey'deyiz.
<laughs>
<laughs>
Küçük bir gezinti yaptık aslında. Yani gör, bu burada gördüğünüz haritayı biz zaten kafamızda yaratmıştık. Şu anda da aslında şu gemi figürünün olduğu yerin yakınlarındayız. Hatta biraz daha şu yani güneş gibi işaretin olduğu yerdeyiz. Marina'nın oradayız. İşte buradan tekrardan daha çok şehrin güneyine doğru bakınarak geri döneceğiz. Önce buranın ama biraz keyfini çıkartalım.
Çok fena rüzgar çıktı bu arada. Güneş de batmak üzere. Biz bugün birazcık evden geç çıktığımız için ve bu bizim ikinci durağımız olduğu için nedense söz vermiş gibi hissediyorum kendimi ama Fürstenberg'e gidemiyoruz. Daha doğrusu gitmek e, şu andan itibaren bize çok bir şey kazandırmıyor. Pazar günü bile gidilebilir oraya. Ha cumartesi günü saat ondan sonra gitmişiz. yedi sekizden sonra gitmişiz. Ha pazar günü gitmişiz. Aynı şey. O yüzden ışığı da kaçırmamak için gitmek istemedik. Güneşi gördükten sonra rahatça yatabileceğiniz şezlonglar yapılmış. Biraz önce birisi burada yatıyordu. Burası küçük bir yer. Burada bile Tesla'lar için böyle şarj üniteleri var.
<laughs> Buna hiç güvenemedim şu an. <laughs> Estetik bir, bir klip çekim dedim ama hiç güvenemedim. O kadar çok rüzgar esiyor ki kamera uçabilirdi. Böyle bir yer burası. Gayet tatlı, huzurlu ama fazla huzurlu. Gerçekten fazlaca huzurlu bir yer. Böyle çok bir şey yok ama var gibi de. Ama şu an çok rüzgar esiyor. Tek sorunumuz bu. Bu gösterdiğim gölün adı da Ziekersee'ymiş. Biz de zaten şu anda böyle etrafından yürüyoruz. Pardon, şu tarafa doğru yürü- Ya buradan böyle geldik, bu tarafa doğru yürüyeceğiz tekrar. Şimdi şehrin merkezine doğru geri döneceğiz. Bunlar eğer uğur böceği ise hiç bu kadar çok uğur böceğini bir arada görmemiştim. Hava o kadar güzel ki böyle havuzun içine çocuklar giriyor. Şu an çok netlemediği için zaten rahatça çekebiliyorum. Neustrelitz Erleben yazıyor. Şöyle ayağınızı koyuyorsunuz buraya ve neredeyseniz, mesela şurası işte nereye gidiyor? Schloss'a gidiyor. Gerçekten de Schloss'a gidiyor. İşte burası Tiergarten'a gidiyor. Şöyle düz gidince ama bu yol buradan sonra şöyle dönüyor çünkü. Çok güzel yapmışlar burayı. Mesela burası gerçekten e, tiyatro e, merkezine gidiyor. Tiyatro e, salonuna gidiyor. Tiyatra. Şöyle. Ve burası da Bahnhof'a gidiyor. O kadar güzel yapmışlar ki hepsini. Bayıldım buraya.